Bismillahirrahmanirrahim. Yemekleri çiğnerken şöyle bir yöntem uyguluyorum. Anlatmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çiğniyoruz yemeği, ağzımızı sıkıyoruz. En az bir saniye kadar da öyle bir sıkılmış bir şekilde bırakıyoruz yani. O şekilde kalmasını istiyorum. Yani Allah'ın izniyle bu şekilde çiğnediğimizde çiğnememizden daha yüksek bir verim elde ederiz. Mesela anahtar ve somun diye düşünelim. Anahtar ve vida. Anahtar vidayı geçiriyoruz, vidayı çeviriyoruz. Öyle biz de yemekleri çiğniyoruz. Yani anahtar vidaya geçiriyoruz anlamında yemekleri çiğniyoruz. Başımızı aşağı eğebilirsek <laughs> bu şekilde yani eğelim, yani eğmezsek bile çiğnediğimizde bir saniye kadar böyle basılı halde tutalım. Dişlerimizi böyle sıkalım, böyle bir saniye kadar öyle kalsın. Yani hemen dişlerimizi böyle açmayalım yani sıkalım böyle kalsın bir saniye kadar, sonra açalım yani. Yani bu şekilde çiğneyelim. Eğer çiğneyebilirsek, dilimizi yanağımıza değdirirsek çok faydası var. Bununla ilgili yani inşallah ileride video bile çekmek istiyorum. Dilimi sağ yanıma değdirdiğimde mesela zihnimin sağ tarafında bir canlılık hissediyorum. Sol tarafına değdirdiğimde sol tarafında bir canlılık hissediyorum. Yani zihni canlandıran bir etkisi var. Yani dilimizi yanağımıza değdirmenin çok faydası var. Çiğnerken gücümüz yeterse, ben son 3 gündür dilimi yanağıma değdirmekten dilim ağrımaya başladı artık. Hayatımda ilk defa dilimi yanıma değdirdiğimde bir ağrı hissedip değdiremiyorum yani. Bu ağrıyı ilk defa hissettim. Hep dilimi yanıma değdirmekten kaynaklanıyor işte. Yemekleri çiğnerken eğer yapabilirsek yani günümüzde günde 100 defa yani dilimizi sağ ya da sol yanağımıza değdirelim, Allah'ın izniyle çok faydası var. Sadakallahu.